Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elbette davet hususunda da bizim rehberimiz, önderimiz, liderimizdir. Ve onun hayatında davet esnasında çok acılar, fedakarlıklar olmasına rağmen çok böyle tatlı sahneler de vardır. İnsanı tebessüm ettirecek sahneler de var, mutlu sahneler de vardır. Onlardan bir tanesini size söyleyeyim. Bu olayda alınacak çok büyük dersler ve ibretler vardır. Yani eğitimde ikna, eğitimde muhataba değer verme, eğitimde kes sesini, sus, otur yerine gibi laflardan kaçınma gereği vardır. Evet, neydi bu hatırladıkça bize tebessüm ettiren tatlı olay? Kureyş'ten bir genç Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. İslamiyet'i tam bilmiyordu o zaman. Olduğu gibi fıtratı temiz bir delikanlı dedi ki, ya Resulallah, zina konusunda bana izin ver. Genç bekarmış. Tabi şehveti var. Kadın canı istiyor. Zina da haram diyorlar. Peygamberimizden izin istedi. <laughs> Ey Allah'ın Resulü, zina konusunda bana izin ver. Orada bunlar kes sesini, terbiyesiz, sus dediler. Engellemeye çalıştılar. Peygamberimiz onlara dedi ki, bırak. Yanıma yaklaş dedi Peygamberimiz. Genç karşısına geldi, yaklaştı Peygamberimize. Dedi ki, senin annen vardır, evet. Annenin zina etmesini ister misin? Dedi ki, sana kurban olayım ya Resulallah, tabii ki istemem. Dedi ki, şimdi sen bir kadınla zina yapacaksın. Onun da evladı var. O da annesinin zina etmesini istemez. Sen halanın zina etmesini ister misin? Teyzenin zina etmesini ister misin? Kız kardeşinin zina etmez misin diye Peygamberimiz tek tek saydı bunları. Senin kızın olsa zina etmesini ister misin? Sana feda olayım ya Resulallah. İstemem tabi dedi. Peygamberimiz gayet rahat bir şekilde dedi, bak sen kızın için istemiyorsun. Zina edeceğin birisinin kızı. Sen halan için, teyzenin için istemiyorsun. Bu kadın birisinin halası ve teyzesi, onlar da istemez ya. Her defasında gencin başı haya ile böyle önde düşüyordu.
Evet, sen nasıl istemiyorsan diğer insanlar da kendi yakınlarıyla zina etmesini istemezler. Ne kadar ikna edici. Haklı bir söz yani. Şimdi değerli kardeşlerim, Peygamberimiz de kes sesini deseydi veya kes sesini sus, utanmaz herif diye üstüne yürüyen sahabeleri durdurmasaydı, o delikanlı oradan çekip gidecekti ama kızgın gidecekti, öfkeli gidecekti ve içerisindeki zina arzusuyla gidecekti ve belki de fırsat bulduğu an yapacaktı bunu. Ama Peygamberimiz ona şefkatle yaklaştı. Aklına hitap etti, dini duygularla beraber. En sonunda da dedi ki, elini onun bazıları omuzuna diyor, bazıları göğsüne diyor, koydu ve dua etti yüksek sesle. Dedi, Rabbim bu kulunun günahlarını bağışla. Kalbini her türlü kötülüklerden arındır, kötü düşüncelerden arındır. Onu zinadan koru ya Rabbi. Tabi hayırlı dualara amin demek düşer. Biz amin <laughs> diyoruz burada. O meclisteki sahabe-i kiram da amin demiştir. Ne oldu biliyor musunuz? O genci bir daha <clears throat> bir kadına dönüp de baktığını kimse görmedi. Hatta giderken kafası yerlerde giderdi böyle. Şöyle kaldırdığında evlerde, pencerelerde ya da sokakta bir kadın görebilirim endişesiyle hiç kafasını kaldırmadı. Hep yere baktı gitti. Sonunda da bir savaşta şehit olarak Allah'a kavuştu. Tertemiz gitti, iffetle gitti. Ya değerli kardeşlerim, ne diyordu Peygamberimiz? Ene bu'istu muallimen. Ben muallim olarak, peygamber olarak gönderildim. Böyle öğretmek gerekir. Böyle davet etmek gerekir. Böyle tebliğ etmek gerekir. Adam bilmiyor. Senden evvel İslami bilgiler ulaşmamış ona. Abuk sabuk konuşuyor. Kaba saba konuşuyor. Bir hoca efendiyle, bir alimle nasıl konuşulacağını da bilmiyor. Kovacak mısın? Kibar kibar anlatarak ikna edeceksin.
Bazen böyle aklına ve mantığına, bazen kalbine, duygularına, bazen bilimsel gerçeklerle beynine, bazen yapılan istatistiklerle insanın bizatihi sosyoloji, psikoloji, hukuk, yönetim ile ilgili cephelerden, ekonomiden, kardan, zarardan, kaybettirdiğinden, kazandırdığından delillerle, belgelerle karşıya anlatmak gerekir. Böyle anlatılırsa karşıdaki anlar, kavrar. Bize emir sadece tebliğ etmektir. Ama kibarca, nezaketle, kaçırmadan, ürkütmeden, onurunu incitmeden anlatmak, kabul ettirmek değil. Böyle anlatmak. Bu din verdiği her emrinde kolaylıktır. Davet hususunda da böyle bir kolaylığı vardır. Anlat diyor ama güzelce. Kabul ettir demiyor. Kolaylık. La yükellifullahu nefsen <clears throat> illa vus'aha. Allahu Teala kimseye vüs'unun ötesinde, gücünün üstünde yük yüklemez. Götürebileceği kadar yük yükler. Bundan hesaba çeker insanı. Ama unutmayalım, mutlaka hesaba çeker. Mutlaka. Bir kısım hesap dünyada. Yanlışlarımızın cezalarını ya da iyiliklerimizin mükafatlarını peşin burada alırız. Hemen demeyin. Allah imhal eder, ihmal etmez derler. Yani mühlet verir, uzatır ama ihmal etmez. Fakat mutlak surette öldükten sonra ahirette hesaplaşma vardır. Akıllı olan büyük hesaplaşmadan evvel bu dünyada bu hesaplaşmayı yapar. Hasibu enfusekum, nefislerinizi hesaba çekin, kable en tuhasebu, o büyük mahkemede hesaba çekilmezden evvel. Hoşça kalın ve selam.